Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft e, yapıyorum. Çünkü neden Minecraft yapıyorum? Çünkü birinci bölüm. Neden birinci bölüm? Neden böylesin? Çünkü ben arkadaşlar e, mesela siz sıkılmayın diye. Aslında bunun yapılışını ya, yani yapılışını pek çok biliyorum. Çok zor yaptım. Çok zor yaptım arkadaşlar. Tam tamına bir saat uğraştım değilim. Alt katı da yaptım. Buna yarım saatimi harcadım. Bu çok kolay zaten. Ee, e, sayıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Orada da altı ise altı metrekare olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar, altı metrekare bir tane oda işte. Böyle bir oda. Şimdi bu odayı ne yapacağım? Yorumlarda anlatırsınız. Ee, şimdi hemen gidelim bir yukarıya. Ee, ne, ay hayır kalk. Arkadaşlar e, bir tane yani başka Minecraft videoları gelmesi ist- Aa, zombi ordu. Öyle bir video da yapacağım, evet. Zombi ordusu diye bir tane video da yapacağım. Fırlatıcı ekleyeceğim. Tak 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 fırlatacağım. Baş, ba, e, şimdi ne yapıyoruz biz? Şimdi bu bölüm boş. Anlatım. Ama bir şey e, uyuyalım. Sonra e, lan. Abi bıktım abi ya. Oğlum gel lan buraya. Abi nerede? Benim de benim demir kılıcım varmış. Arkadaşlar benim demir kılıcım var. Demir demir kılıcım vardı benim. Hmm, nerede lan? Abi neredesin? Bir şunu kırsak bir şey olmaz. Çünkü ya burada. Şuraya da bakalım. Gitme aşağı. Lan. Ya abi. Ben neden envanteri boşaltmadım ki? Kesin şu denizde ya. Vallahi denizde abi, beni bıktırdın ya. Nereye koyayım buraya? He, ne koyayım? Bu gerek lan. Bu gereksiz. Git sen. Git sen buradan. Ben ona gidip alayım yoksa. Oğlum götünüz yiyorsa bulaşın lan hadi. Neredesin lan? Sen kimsin? Küçük velet zombisi abi, yürü git ya. Yürü git. Yürü git ya. He. Hemen gidelim de. Çok karanlık ya. Göremiyorum hiç hiçbirini. He. Ne yapalım? Şimdi yatalım. Hmm. Abi neredesin ya? Ya bak. Oha. Oğlum başlayacağım şimdi. Seni eve davet edeyim. Gel abi sen. Kapat kapıyı, kapat. Lan oğlum ya, benim bulaşmayacak. Lan bana neden bu? Altın çıktı. Al hemen. Şurada durayım da.
Hı. Ne koyayım? Koy bunu. Yes, altın geldi. Şimdi stickleri bırakayım arkadaşlar. Şu kazmayı da bırakayım. Boş ver kalsın. Ya şunu nereye koyayım ya? Şu sandık değerli sandıklar olsun. Koy. Örs varmış bende. Abi game mode'a kim girdi? Oğlum kim girdiyse söyleyeceğim. Kardeşim gi- Aa, ben bunu buna canavarlardan çıkarmıştım arkadaşlar. Örsü nereye koyalım ya? Bir tane örs içimize yarar. Aşağı yapalım. E, aşağıya koyayım arkadaşlar. Eğer buraya yani söyleyeceksiniz. E, buraya bir tane, üç tane koyalım hadi. E, sonra bunları kıracağım ha. Sonra bunları kıracağım. E, şey, istediğiniz odayı yapacağım. İstediğiniz odayı burası yani. Arkada ne yapayım? Eee, bilmiyorum. Havuz mu yapayım, onu mu yapayım, şunu mu yapayım? Arkadaşlar bu arada bayağı yemek topladım. Ya Survivor açınca bana bir korku geliyor. İlla korku geliyor. Aa, ben neden uyumuyorum? Ne olur gelmeyin. Sıkıldım ya. Abi neredesin ya? Lan oğlum ailecek siz buradaymışsınız. İskelet de var abi. Gir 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 gir. İskelet de var. Abi uzaklaşsak. Abi tamam. Alırız ben. Yatak nerede? İki tane yatak daha nerede oldu ya? Alalım şunu. Gidelim aşağı. Aşağıda uyuyalım. Yoksa ben böyle olmayacak abi. Sıkıldım ben ya. Uyu. Abi neredesiniz? Ne?
Babacım aç.
Neredesiniz ya?
Babacım.
Neredesiniz? E, neredesiniz abi? Neredesiniz ya? Neredesiniz ya? Ee, arkadaşlar hemen bir durdurayım. Ne ya pardon, durdurmayayım. Allah Allah, bu nereye yapsam abi? Uzak bir yere yapsam da olmuyor ki, yukarı. Yukarıda uyuyacağım. Yukarıda uyuyacağım arkadaşlar. Abi ne, neredeyim ben? He. Ne olur burada uyu bak. Burada. Arkadaşlar tekrar döndüm. Al işte bak. Ya neden uyut, uyutmuyorsunuz, uyutmuyorsunuz ki? Ben şu malları çekeyim buraya. Gel ha. Oo, küçük velet. Sen Nether'a girsene. Gel lan buraya. Kimsin lan sen? Abi ben nereye girdim ya? Şu örümceği de çağırayım, ip çıkar belki. Örümcek. Oğlum kaç kişisiniz? Altın var mı? Yok. Gelin abi. Oo. Benim kimse... Oo ateşli. He. Gel lan örümcek, sen de gel.
Örümcek, örümcek. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Abi yürü git sen. Lan oğlum ya. Abi aşağıda her şey var ya. Çık şimdi, bu kapıyı buraya kim koydu ya? Kim geldi server'a? Ya başlayacağım böyle işini ya. Vallahi başlayacağım ya. İkinci bölümde Nether'a girebiliriz. Nether'a Game Mode'da. Abi yatak da gitti. Spawn point de gitti. Yatağı nereye koymuştum ben ya? Ne burada? Bu arada yaratıklar doğmadan yatacağım. Öyle bir şey yapın çünkü mahv mahvoluyorsunuz. Bu nereye koysam o İpin yerine koyayım. Bir tane daha ip çıksın vallahi çok güzel olacak da. Çıkmaz. Koyayım şunu. Spawn point'imi alayım mı burada? Dur. Burada alacağım. Tamam. Geliyoruz arkadaşlar buraya. Buraya al. He buraya. Abi hadi ya gir. Şimdi buradan böyle değil şu e, e, şey soru işaretli yere basıyorsunuz. Bundan şunu koyuyorsunuz. Sonra buraya hmm, S, S yazın çıkar bak. S P yok dur dakika. P spam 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 po int in yazıyorsunuz. Basıyorsunuz buna. Evet arkadaşlar, ölsek buradayız. Arkadaşlar ben bir de bunun şeyini buldum. Yani bilmiyorum. Neydi? Keep Inventory'yi bilmiyorum ama onu da yap yapmaya çalışıyorum. Abi bunu buraya kim koydu ya? Abi server'a kim girdi benim server'a ya? Hala anlamış değilim hala. Hop şunu keselim de. Abi insan bu kadar ballı olabilir mi ya? Arkadaşlar köye gittim. Köy mesela gerçek hayatta gerçek hayatta olsaydı şu an köy ta şuralarda, şu yuvarlakların orada bir yerde beş yani beş. Aa creeper creeper ağlama abi, patlama ya, yazık ya sana, yazık abi, sen ben öldüreyim, hayır hayır hayır. E Deniz gitti şimdi, Deniz'e yazık oldu ya. Oha, havada duran yapra, havada duran yap. Arkadaşlar kestim buraya. Kardeşim geldi de yanıma, gelecek şimdi. Ne yapıyoruz? Ne yapıyorduk? Yani bu anlatımdı. İkinci bölümde nereye gideceğimizi karar verirsiniz. Hop hop. İkinci bölümde Nether'a mı gidelim? Oo, nereye gidelim karar verirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Herkese görüşürüz. Kendinize, kendinize iyi bakın. Evde durun.